Gir gir sana da. Kırık o kırık.
Öldü.
Some bitches picked the wrong fight. Way to get it done.
Ha, gelen yok.
Var şu tarafa da. Burada ne var lan? Burada bu hangara üç kişi indi.
Onları da bilmiyor ki şekilde.
Eli aldı.
Take them down.
Al sen akşam. Ben açacağım şimdi.
Abi Black Site K var mı?
Enemies dropping into the A O.
Black Site burada amına.
Açtım.
Your squad mates marked on a most wanted target.
Adam iniyor. Dikkat.
Kill enemies and secure supply caches to help take the bounty off their head.
Akşam abi beraber. Sana geldi. Bir tane vurdum. İkinciyi vurdum. Tamam.
Gas is closing in.
Çok iyisiniz beyler, çok iyisiniz.
I'm trying motherfucker.
Güzel akşam abi. Sabah akşam abi.
I need mid-cal rounds.
Akşam setin de şey yapıyor.
All right, your squad's in the safe zone.
Akşam pardon. Akşam setin de Bülent sen alıştırdı bizi akşam akşam. Ne akşam ne akşam akşam.
Akşam ne amına koyayım. Büyükünün uyumuna uymuyor ki.
Ay yürü git ya.
Ee, şey gibi bu. Bu şeyin ee, C H P de demek gibi.
Gel gel.
C H P demek değil C H P. Demek gibi aynı.
Desene.
Ha adam var. Geziyor. Burada, buraya tam Ankara'da. Eve girdi. Bir kişi gördüm tek ama.
Buraya geliyor. Gel.
Birinci arkadaş. Arkadaşı da indi. Benim üstte.
Ako.
Bitirdim. Aldım.
Aha.
You kept your squad mate protected. Contract complete.
Göz olduk ya senin.
Oğlum oyun bug'a girdi. Ne kadar hızlı yürüdüm ben lan. Ana.
Seni ben hiç diyorum oğlum.
<laughs> Oğlum ben.
Haberin yok muydu?
Hayır var ya.
Adam geldi.
Yalan şaka mı?
Friendly loadout drops on the way.
Hmm, botmuş.
Ee, çakma U A V bastım.
Armor box aç Bülent.
Atabilirim bunu. Yok yok alma alma. Para şey.
Aldım.
Nasıl ama?
<laughs> Çi- Çiftleştirme merasimi.
Ee, Suriye
Fazla alabilir. Şunun bir tanesini atayım ya.
Ha, bir tane Junior.
Son orada adam var evet.
Selamun aleyküm.
Getir götür getir götürse
Getir götür değil. A F K'ymış la.
C dört Bülent. <laughs> Nick'e bak.
Bülent'in link böyle olması lazım. C dört.
Bitir onu.
Adam arabayla gidiyor.
Üzerine bir
Üstüne gide üstüne gidebiliyoruz. Ölmüyoruz değil mi? Üstüne atlarsak.
Hayır.
Hmm.
Bir, bir de ölmüştüm çünkü.
Durdu.
Easy'ymiş lan bu da.
İşte oyundan çıktı. O, o, o kadar ki kötü.
Vortex.
Nasıl?
Vortex. Adamın adı Vortex. Bülent'in adı Zortex.
Hı.
<laughs>
Snipe, snipe mi yedin? Şeyden mi, araba mı vurdu?
Araba geri geri gitti birden galiba.
Araba vurdu araba.
Mortex, Sortex ve Zortex.
Ama Bülent Reis bu oyunu oynuyor.
Ya.
Kendisi üst seviye.
Aynen.
Kınık ya.
İzin vermiyorlar. İmkan yok. Bak Bülent'e izin verse de var ya.
Adam
Son...
Adam mı indi?
kişi. İki kişi bak işaretledim. Lightning. Buradan adam saklana saklana merdivenden geliyor.
Loadout drop headed your way.
Mal. Yazık ya baksana. Yazık.
Dur la dur la. Oğlum düşen adamı niye sikmeye meraklısınız bu kadar?
Safe zone relocated.
Abi bende biri var.
Aa ya silah bug'a girdi işte. Al işte al al.
Bülent yüzünden.
Öldürdü adamı sorgularken ben ölmem lazım.
Araca bindi.
Ama adam nereye gitti? Burada adam var.
Burada bir araca bindi.
Araca bindi gitti ya. Diğerine de biz gideriz.
Nerede? Aa geldim gel.
Devam et, devam et. Siz diğer araca binin. Kobra takibi.
Nereye gitti? Sol mu sağ mı?
So, dimdik sola, dimdik git, dimdik git.
Burada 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 adam burada önünde önünde.
Sağa döneceksin, sağa döneceksin.
Enemy soldier incoming.
Dimdik dedim, sola döndüm.
Şimdi ben şimdi sen o kadar iyi. Nereden gitti?
Sıkla sıkla sıkla.
Öğretirler akşam siktim.
Lastiklerine sık.
Nerede oğlum?
Biraz benzin al araba.
Ufaktan değil mi? O aldığın benzin elli liralıktı biliyorsun değil mi?
Araba durmadı.
Nereye gidiyorum ya?
Aldım mı?
Dur.
You've got gas moving in.
Aldım, almış mı?
Sen mi sorguladın?
Adamın içinden geçmişler. İkiniz de sorgulasanız da bir, biriniz bırakın o sorgulasın, biriniz bırakın o sorgulasın.
Ha düzeldi lan. Sorgulamadan sonra düzeldi silah.
Finish finish yapıyor, bir sorgulamaya başlıyor.
All squad members are in the safe zone.
Emre, Emre finish atarken Emre'nin finişi bitmeden ben sorguya çektim adamı.
Bounty targets are up. Get after them.
Oluyor oluyor. Adamlar girdi duruyor.
<laughs> Düşünsene adam kendini çekmeye çalışacak ama çekemiyor.
Gelsin.
Markette.
Nerede çok geç kaldın kanka. Seni bek.
Ne yapıyor? Beni, beni aldı.
Can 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 bir can bir can.
İki kırık var birilerine.
Beni aldı.
Bir can lan. İki düşük var. İki düşük.
Ölen var mı?
Kaldırıyor birini.
This ain't training camp.
It's the gulag, and you gonna have to fight to earn redeployment.
Giriş yok mu ananı sikeyim burada.
Burada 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 vurun lan.
Hadi la gelin la.
Oğlum giremedim. Giriş yok amına koyayım. Şuna bak hala bulamıyorum girişi ya. Oğlum ananı sikeyim.
Bana suçu vermeyin. Beni kimse almadı.
Emre ben içeri girdim. Üçü de bana sıktı. Mecbur dışarı çıktım.
Done.
İkisini aldım, biri de kırdım geleni.
Ready up for redeployment.
Motherfucker.
Abi yok yemin ederim giriş bulamadım amına koyayım.
Araba
Oğlum nasıl oğlum?
Giriş gelişme sonuç şimdi peki Bülent?
Sonuç oldu. Sonuç oldu da vallahi giriş bulamadım amına koyayım. Şuradan sıktım adama bak. Şuralardan. Tahtadan sıktım amına koyayım.
Helalim var Bülent.
Ya hiçbir şey sıkmadı. Ne ben adamları buldum.
La siktir.
La siktir. <laughs> La, la patlayacak.
Adam güya duvardan vurmuş. Ya yürü git.
Yürüyelim.
Siktir lo. Pezevenk.
Patlamak için benim yanımdan geçmesini bekledi. O zombi mi?
Ne oluyor lan senin kardeşin?
Ne yaptı lan o? O, o, Z- o zombi zombiydi ya, zombi zombi.
Kardeşi acaba hangi oyun oynuyor çok merak ettim. Bir sorsana. Baksana ne oynuyor. Akşam.
Akşam setinin ses tonuna bak kardeşin ses tonuna.
Akşam senin de şu an sinirli diyor ki amına koydum bizi milletin içinde ne neye rezil et.
Ben neyse. O kadar cool davranıyoruz. Miroğlu takılıyoruz.
İmkanı yok. Akşam laf ettirmez kardeşine. Bak çok ciddiyim. Akşam kardeşine laf ettirmiyor.
Ama sanki akşam setinde bir AK Partili vibe aldım.
Your objective's simple.
Emre sen ne diyorsun?
Eliminate all bounty
Yok ya.
Yok.
targets. Gas is moving in. New safe zone located.
O ne olursa olsun bana ne vibe'ı veriyor.
Ben adamlara kendi başıma gidiyorum. Ama benim burada biri var. Nereden baktın lan bu?
Akşam niye bu sohbete daha şey olmuyor? Müdahil.
Bağımsızmış.
Bir tane.
Bağımsızmış Emre.
Bağımsız ba- bağımsız milletvekili adayı.
<laughs> Araç geliyor.
Burada biri baktı lan bana, nereye gitti?
Kırık.
Arabayla götürüyorum. Kendi başıma.
Vay.
Lan bir de bizim bantimizsin sen.
Harbiden. Aha duruyor bantı da ipi kır.
İpi kırma kırma oğlum, adam arabada.
No. Duracak gibi yaptı da ipin önünde.
Benim burada adam.
Üstüne uç Bülent.
Arkalarda oluyor. Pussies, what are you doing there? Benim bu shop'ta adamlar var. Kasla oyunu içerideler.
Gas is inbound.
Abi.
Arkadaki.
Nasıl amına?
Düştü Bülent o, koş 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 yardır oğlum.
Bitti zaten.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Buraya oynasanıza.
Your squad made it to the safe zone.
Nerede?
Adam kasla oynuyor. Bana ağzını niye kıracağım bilmiyorum. Bana oynuyorlar.
Kasson Picasso geliyoruz.
Tam kas.
Gördüm gördüm, adam sana basıyor. Arkadan yiyorum. Adam kalkanlı.
Diyor.
Çekil Ervin. Gördüm.
Geleceğim de adamlar dursa.
Kırdım. Kırdım kırdım.
Yardım edin lan. Birini kırdım, birini aldım la. Yardım istiyorsunuz, geliyor.
İçeri.
Heh.
Hocam. You monkey. Ben kaçmaktan başka bir şey yapamam.
Önümde adam var.
Ben shop oynuyorum. Shop'a kaç.
Tamam sen şu sen, sen şop oyna abi.
Burada shop'a koşar.
Ah.
Kaç kişi lan kasla oynuyordu bunların? Ne biçim şerefsizlerdi lan bunlar.
Dayı sen oynuyorsun şopa da adam da şop oynuyor.
Gidiyorum.
Ha bir de takım
Simsiyah anasını satayım, hiçbir şey gözükmüyor.
takım nereye giderse oraya gelin. Gelmeyen kendi ipini kendi çeksin. İhsan abinin dediği gibi.
Adama Aynen öyle.
Ervin bekle.
Yani ben yardıma gelirken ölmeyeyim ya.
Neyse.
Geliyorum, birini düşüyorum, birini kırıyor.
Bir can.
Biri daha geliyor.
Solunda lan adam, solunda.
Bir can içeri gir vur içeri.
Bülent.
Bir can içeri.
O, o sizi vurur ya. Ondan çok oynamayın, o sizi vurur.
Bülent alır onu ya.
Yok. <laughs> Yok yemin ederim alamadım. Hiçbir şey yapamadım. <laughs> Yemin ederim.
Bir smoke atıp marketten de mi çekemediniz be?
Ha?
Bir smoke atıp marketten de mi çekemediniz?
Aga Bülent. Çok kötü sıktı adam.
Q harfi Q harfi W'ye gidiyorsun marketin yanında. F yapıyorsun. Mouse sol tık.
Adam vuramadım oğlum vuramadım. Bak vuramadım ama.
No problem, yapacak bir şey yok. Ervin'de sekiz var.
Hmm, Gulak'ta.
Hmm, evet Glock'taymış.
Çıkarsa orada parası var. Çıktı. Sen beni al. Bülent markete geç. İki loot yap.
Ulan
Enemies drop diyor. Bura mı? Ha, bura gelmiş evet. Çatımızda.
İniyorum tepesi.
Çatısının önünde bizim açımız yok.
harbiden dayı.
Oğlum. Ee, aşağı düşemiyorum. Düştü. Atladı aşağı. Ben aşağı düştüm. Bülent önüne atladı. Bu kim?
Evden sıkıyor başkası.
Çeksene marketten, çek.
Bunu bekliyorum.
Hmm. Bir adamdı beş.
Yüz göz olduk ya seninle.
Beş adam oldu. Dört kişi var orada can.
Buna da loadout var, dikkat et.
Markete mayın attı. O markete gideceksen.
Okey.
Yine akşam setinde para var. Bülent'te bende para var. Aynen.
Siz kaset koyarken tecavüze uğradınız mı? Orada adam mı var lan?
Hmm, var. Öldü lan. Öyle naklanmış.
Evet.
Diye geldi.
Emre.
Ne işin var orada senin?
Ne diyorum Can? Orada üç kişi var. Ha para var lan orada. Ayıcığı kır, ayıcığı kır.
Ayıcı mı kırım he.
Aha. Allah'ım mesali. Evine gitti.
Ben bile bilmiyordum Bülent.
Ben bile bilmiyordum.
Nasıl lan?
Onu ben
Tam da Erwin alması peki.
onu ben Vondel'de kırdım ya hep.
Ben senin shop'ta paran, senin yetiyor mu paran? Ben bu görevi atlayayım, sen oradan ikisini çekersin belki.
Yetiyor yetiyor.
Okey ama dikkat et orada şey vardı ha.
Ne deneyeceğim şimdi, ne yapayım?
İzleyeyim akşam çektiğini favından. Aa kurdu kaseti. Helal olsun aslan parçası. Yat yere.
Kaset kururken tecavüze uğraman yok mu?
Uğramamış. Uğrasaydı böyle bir rahat edemezdi.
Demek ki hiç şey oynamamış. Burada market adam almış.
Bir, birimizi çek, birimizi çek. Ha, adam mı almış? Para daha fazla gelir.
Ben geleceğim ben geleceğim.
Ne?
Geliyorum bir saniye. Kaç alan bak gösteriyor bir de.
Ne da var adam.
İyi.
Ah.
Hmm.
Gelme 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 gelme.
Markete gidebilirsin. Market boş, market boş.
Biliyorum biliyorum.
Petrolde adam.
Arkadaki vurmuş. Emre o vurmamış.
Nasıl ya?
Çok ince bir açıdan arkadaki salak vurmuş.
Ludo.
Drop geldi.
Biliyorum arkamız şerefsiz bırakmıyor ki beni.
Kırıldı adam. O benim işarete.
Ben suya atladım. Şey geliyor, tren geliyor. Trene atlayabilirsiniz. Atlamadınız, tamam.
Aa, Seyf'in nereye vereceği görülür, gözüktü bak. İçeriden dolayı. Şu market de doludur şimdi.
E, tren, trene bin, trene alırsın. Öbür markete oynama.
Deneyeceğim dayı. Deneyeceğim.
Senin gözünün yağını seveyim Bülent be. Aa, kutular da var Bülent. Tutarsın var ya. Armor box'ı çekersin kanka.
Bülent sana adamlar geliyor.
Gelmezler sanalar.
Erwin dikkat et.
Arkadan da arkada sağ sol sen
Gulag is closed until further notice.
Ben benlik bir şey yoktu ya, ben kaçmıştım. Dikkat ettim sadece sana.
Can seni inemem ki.
Gidiyor gördüm. Bak
Abi nasıl oluyor ya? Nasıl ya? Yemin ederim nasıl ya? Emre senin oradan çektiler bana ha.
Destek geleyim ki de.
Dur hemen ya. Şu bizimkileri çekmeye çalışacağım.
Çekmeye çalışma.
Ya buraya gel, buraya gel, benim yanıma gel, benim yanıma gel. Burası temiz.
Adam burada, adam burada, adam burada. Bekle ya. Bekle.
Evet sen havada dur. Sağ sola işaret.
Önümde adam Can.
Geliyorum, geliyorum, sana doğru geleceğim. Sana doğru biraz gelebilirsen dikkat, buraya çeker.
Sana bakıyorlar.
Candayım.
Crack. İki nak.
Orada mı?
Öldü ikisi de. Bana son şu vurdu. Son Zeybek geldi.
Tamam. Ya Onu oynuyorum, adam ağzıma sıçtı ya.
Yok ya.
Sakın hala kutu içerisinde.
Down to ten. Win this thing.
Gözüküyor adam göstermiyor mu?
You're losing.
Bak orayı koruyun.
Move it. Ready up. You're heading back out.
Egal,
Can burada adam.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Kırık o da peşe peşe. Buraya.
Adamlar loda atayım diye üç kişi.
Burada burada. Kırdım. Bunu kim aldı lan? Bunu başka biri aldı.
Çıktı mı oyundan, ne yaptı?
Yo yo öldü. Başka biri aldı bunu. Geldi mi baş biri? Geldi.
Valla bana verdi.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Petrol çatışıyor.
Alın şurayı.
Sumom yok, biraz daha sola alacağım.
Kanka var da çat tepede kaldı. Gel, yapacak bir şey yok şimdi gel.
Yakında yok. Sağ geliyor. Bunlar çatışsın ya, benzinlikte zaten çatışıyorlar hepsi orada.
Smoke buldum.
Ha?
Smoke buldum da.
Gas is closing in.
Self var.
Alın size.
Yukarıya çıkalım mı?
Hmm. Gel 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 marketin şey şuraya alalım.
Bak hepsi orada çatı çatı çatı.
Tamam fight diyorlar, girin adamlara. Çatıya çıkın biriniz, petrol çatıya çıksın.
Ben burada tutacağım.
You're in the top five.
Adamlar orada fight'lı.
Bring home the win.
Sarın etrafını, son takım. İki kişi yaşıyor.
Tuzak kurmuşlar.
Nerede?
Aşağıda.
İçeride.
Yok girmiyorum da. Can, can safe.
Yok sıkıntı yok. Ben iyiyim ben iyiyim. Sen sen bak.
Gas is moving in. New safe zone located.
Smoke var can.
Çıkacaklar. Sakin.
You're losing ground.
Yo yo dur dur çatıda bekle.
Move it.
Çatıda bekle.
Ne var orada?
Tamam gir.
Girdim.
Gir gir sana da. Kırık o kırık.
Öldü.
Well, some bitches picked the wrong fight. Way to get it done.
Şimdi bir şey yapma.
Aşk kaderin cilvesi.
All teams.